Sen mi getirdin acaba gülüm benim sonumu? Sen mi getirdin acaba gülüm benim sonumu? Sen bir şey demedin kader büktü boynumu. Sen bir şey demedin büktü kader boynumu. Ne kadar derdin varsa bir fazlası da benim. Kur yeniden dünyanı sen elim kız elini. Kur yeniden dünyanı sen elim kız elini. Ateşe koydum kapları, içinde sular kaynar. Ateşe koydum kapları, içinde sular kaynar. Nasıl düğün yapardık, olsak seninle bekarı. Nasıl düğün yapardık, seninle olsak bekarı. Şimdi olsaydık bekar, çöllerden sular akar. Tesadüfen kavuşsak, dünya yerinden oynarım. Ben giydirirdim sana beyaz gelinlikleri. Ben giydirirdim sana beyaz gelinlikleri. Sen çok sevmez miydin hazır bilezikleri? Sen çok sevmez miydin hazır bilezikleri? O zaman yeni çıktı gece elbiseleri. Sözlü nişanlı gibi gezerdik vitrinleri. Sözlü nişanlı gibi gezerdik vitrinleri. Senin için ağladım, boşa geçti günlerim. Senin için ağladım, boşa geçti günlerim. Senin elinde miydi acaba benim kaderim? Senin elinde miydi acaba benim kaderim? Cesaretin yoktu benimle evlenmeye. Benim gücüm yoktu seni mutlu etmeye. Benim gücüm yoktu.